Hepinize merhaba. Yeni videoma hoş geldiniz. Bu videoda gerçekten çok garip bir şey yapacağız. Yani ben biraz açıkçası heyecanlıyım çünkü daha önce hiç böyle bir video çekmedim. Ee, videoda bugün böyle sosyal deney gibi bir şey yapacağız arkadaşlar. Bunu yorumlarda istemişlerdi. Ee, bir bir kişiye trade atıp, e, takipçinin birine trade atıp yaptığım çekilişi onun kazandığını söyleyeceğim. Bakalım ödülü kabul edecek mi? Biraz merak ediyorum açıkçası. Bakalım <laughs> nasıl olacak. Bu arada Moonlight Square çok güzel bir yer. Bakar mısınız şuraya ya? Açıkçası Royale High'ın eski realmlerinden olmasına rağmen çok modern bir yer ve ben de kıyafetimle çok uyumlu olduğunu düşündüğüm için buraya geldim. Bayağıdır gelmiyordum. Bu şekilde bir yer arkadaşlar. Bence acayip güzel bir yer ve çok modern yani. Şuna bakar mısınız? Tam böyle bir şehir havası var. Bence asıl Earth burası olmalıydı. Neyse arkadaşlar, şimdi hemen Trading Hub'a gidiyorum ve deney yapıyoruz. Evet, şu anda Trading Hub'a geldik. Biraz bakalım bu serverdan var mı bizlerden biri? Merak ediyorum açıkçası. Şöyle hemen bir bakalım. Elif var. Elif'e hemen bakacağız. Elif hangisi acaba? Aa, biri bana trade attı. Bakalım ona söyleyeceğiz. Hi. Aa, arkadaşlar bizden biri değil sanırım. Hi dedi çünkü. Ben de hi dedim. No. Üzgünüm, no. Bye. Şu an biraz hızlı olmaya çalışıyorum. Yoksa üç saat şey yaparım hani. Ben poor'um diyen ki. Ha, buradasın. Tamam, buldum seni. Evet arkadaşlar, deneyeceğiz hemen. Çok heyecanlı. Okay. Şimdi <laughs> merhaba. Ha yazma lütfen. Merhaba. Mutlu musun? Di Dur. Tebrik ederim diyeceğim önce. Tebrik yazıyorum. Tebrik ederim. <laughs> Ne tepki verecek acaba? Ne oldu abla? <laughs> Dur yazınım. Çekiliş. <laughs> Var bir şey vereyim. Çok teşekkür ederim abla. Şu an çok mutluyum dedi. <laughs> Dur ödülün diyeyim, alacak mı acaba? Ödülün. <laughs> <laughs> Oha dedi şu an. Çok değil. <laughs> Aa, İnandı şu an. Ne diyeceğiz acaba? Aa, kabul ediyor. Evet. Şu an şey yazacağım. <laughs> Şu an gerçekten garip bir an. Evet, Elif kandı. Elif'cim sen elendin. <laughs> Elendin diyelim. Elendin. <laughs> Neyse, dersim başlayacak, onu diyeyim. Dersim başlayacak. Bye. <laughs> Evet. Şimdi çıkıyorum. <laughs> Şimdi çıkacağım arkadaşlar, sonra devam edeceğim. Evet arkadaşlar, şu an başka birini bulduk. Hemen buraya merhaba yazıyorum. Merhaba. Yine tebrik ederim yazacağım. Ya çıkmadı. Tebrik. Arkadaşlar bakalım ne diyecek, ben çok merak ediyorum açıkçası. Neden gülücük koydun? Neden tebrik, tebrik yani neden gülücük koydun? Dur. <laughs> Ödülün diyeyim. Ödülün çekilişi sen kazandın. Ama bize bir şeyler veriyor. <laughs> Bakalım ne diyecek. Tabii ki de ben bunlara vermem. Bunlar zaten çok ucuz itemler. Hatta Sweet Bunny Ears wow dedi şu an. Ne mi kanacaksın? Dur diyeyim ki. Çeki. Ya ya neden? Çok gıcık oldum şu an. Evet. Bakalım bunu ne cevap verecek arkadaşlar. Şimdi bir hafta önce yazdı sanırım. Bilmiyorum. İngilizce dedi neden? Dır diyeceğim. Ya, <laughs> dır. Şöyle dır. Vay ya. Aa, şu an buna gıcık oldum. Ne oluyor? Dırı dırı dırı.
Gönderirse böyle gıcıklık oluyor. Ya what? Beni sinir mi ediyorsun sen? Ee, şu anda geldi, geldim. Bakalım bir dakika, şuradan hemen birini bulalım. Trading God's diyor. Teklif vermek istiyorum. N B D hanginiz acaba? Evet Lizacığım. Merhaba. <laughs> Haba. Merhaba. Tebrik ediyorum. <laughs> Dur. Tebrik ederim dedi. Teşekkür ederim dedi. Ne için? <laughs> Hı, anladım acaba. Ne? Ne ben, <laughs> ben mi dedi? Ay dedi. Vallahi mı? Arkadaşlar neden sanki çekiliş yapmışım gibi hepiniz bir tepki verdiniz? Herkes teşekkür ederim, teşekkür ederim diyor. Biriniz de demiyor ki çekiliş yapmadın. Aa, dur dur diyeceğim. Çeki... Dur şöyle yazalım. Ben nasıl kazanabilirim ki? Ne zaman katılmıştın? Artık böyle <laughs> soracağım. Çekilişe ne zaman katılmıştın? Ya gıcık ediyor beni yine bu şey. Bakalım buna ne cevap vereceksin? Ben mi? Evet. <laughs> Ne zaman vardı? Unuttum da. O zaman... Lütfen bunu yaz. Ha, tamam. O zaman da hemen heyecanlandım yazdı. <laughs> Hmm. İşte ki. <laughs> Evet. Dur, tebrik ediyorum. Ederim. Am Aa. Neden? Ne yaptı? Oyundan mı çıktın abla? Konuştuk. Ama Moonlight'ta konuşmuştuk, hatırlıyorum.
Ha evet, oyundan çıkmıştım. Tamam, şimdi hatırladım. Ben bir çekilişe katılmamıştım. Evet.
Ya sen eşyalarını nereye koyacaksın? Sen büyüdün artık.
Evet arkadaşlar, çekilişe katılmadığını söyledi. Gayet güzeldi. Evet, kaç kişiye so- söyledik? üç dört kişiye falan söyledik. Hepsi teşekkür ederim dedi. Ama sonra yani öbür ikisi dedi ki ben çekilişe katılmamıştım dedi.